Aşağıdaki dizelerin hangisinde 3 farklı fiilimsi vardır? Keskin bir ürperişle kımıldadı an be an, baktım ve anladım ki ejderdi canlanan. En an sıfat fiil eki arkadaşlar. Ürperişle ış iş isim fiil eki ama burada başka bir fiilimsi yok. Yani zarf fiil yok. Bu yüzden ne yapıyoruz? Bunu eliyoruz. Sonsuz ufuktan ah o ne coşkun gelişti. O birden nasıl toparlanarak kükremişti o. Erek arak burada arkadaşlar zarf fiil, başka bir şey yok. Ömrünün geçtiği sahilden uzaklaştıkça, dıkça dikçe zarf fiildir. Geçtiği derken dık dik sıfat fiildir. Şöyle ve hayalinde doğan aleme yaklaştıkça en an sıfat fiil, dıkça dikçe zarf fiil ama burada da isim fiil yok. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Susup da söylediğin şarkı çınlıyor bende. Ip ip zarf fiil, söylediğindeki dık dik sıfat fiil. Küsüp de yaş döküversen olur gözümde dizi. Ip ip yine burada zarf fiildir. Bunu da eliyoruz. Geçmiş güzel günü anmamak elde mi? Yüreğe hasret çökünce gözyaşlarım selde mi? Anmamaktaki mek mak isim fiil. Ondan sonra ınca ince burada zarf fiil arkadaşlar. Şöyle daha düzgün çizelim. Inca ince zarf fiil. Ondan sonra da geçmiş güzel gün. Nasıl gün? Geçmiş güzel gündeki mış miş sıfat fiildir. Burada üçü de var. Cevabım E. Bu parçada şarkı ile ilgili verilen bilgilerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Halk edebiyatındaki türkünün karşılığı olan şarkı genellikle 3-5 dörtlükten oluşur. 1 ve 2 doğru arkadaşlar. Uyak düzeni A, B, A, B, C, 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 B, D, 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 B biçimindedir. Bu da doğru. Aşk, sevgi, eğlence konusunun işlendiği şarkılarda şair son dörtlükte mahlasını söyler. Doğru arkadaşlar. Bunu da ne yapıyoruz? Eliyoruz. İlk dörtlüğün son dizesi diğer dörtlüklerde devam eder ve bu bölüme kavuştak denir. Arkadaşlar ona nakarat denir. Kavuştak dediğimiz şey nerede olur? Türkülerde olur daha çok biliyorsunuz ki. O yüzden cevabım E şıkkı olur. Bu parçada özetinin bir bölümü verilen roman aşağıdakilerden hangisidir? Varlıklı bir ailenin çocuğu olan Ali Bey 20'li yaşlarında iyi bir eğitim ve öğrenim görmüş bir gençtir. Yalnız yaşam deneyiminden bir hayli yoksundur. 19. yüzyılın seçkin gezinti yerlerinden biri olan Çamlıca'da dolaşırken Mahpeyker adında çok güzel bir kadınla tanışır diyor arkadaşlar. Bu bizim aynı zamanda ilk edebi romanımız olan İntibah'tır. Kim tarafından yazılmıştır arkadaşlar? Namık Kemal tarafından yazılmıştır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur.
Milli Edebiyat Dönemi romanı ile ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi yanlıştır? Dönemin koşulları romanların konusunu bireysellikten kurtarmış, toplumsal konuların işlenmesini sağlamıştır. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nın olduğu döneme denk geliyor, doğru. Mekan olarak şehir, kasaba ve köyleriyle Anadolu romana gerçekçi bir bakış açısı getirmiştir, doğru. Romanlarda genellikle yazarların yaşadıkları zamanın tarihi ve sosyal konuları ele alınmıştır diyor arkadaşlar, doğru. Dil hareketi olarak başlayan bu edebiyatta roman yazarları Arapça Farsça dil kurallarını kullanmışlar roman yazarları diyor. Yanlış arkadaşlar, Arapça Farsça dil kuralı yoktur. Burada artık daha sade ve yalın bir dil vardır. Cevabım Denizli. Romanlar Anadolu'ya açılmış ve burada yaşayan insanların dertleri, sıkıntıları, sevinçleri anlatılmıştır. Bu da doğrudur. Cevabım D. Aşağıdaki romanların hangisinin konusu yanlış verilmiştir? Bakalım. Vurun Kahpe, Anadolu'ya öğretmen olarak gönderilen Aliye'nin çektiği sıkıntılar anlatılır. Doğru. Kiralık Konak 1908-1918 yılları arasındaki aile yaşamındaki çözülme anlatılır. Doğru. Çalıkuşu, Feride adında genç bir öğretmenin Anadolu'da yaşadıkları ve dönemin sosyal durumu anlatılır. Doğru arkadaşlar. Yaprak Dökümü, istibdat yani 2. Abdülhamit'in baskıcı yönetimine karşı çıkanların sürgüne gönderilmesi anlatılır. Yanlış arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin batılılaşma çabasına girdiği bir dönemdeki toplumsal bunalımları aile düzeyinde anlatıyor. Dolayısıyla cevabım Denizli. Sodom ve Gomorre İstanbul'un işgaliyle ortaya çıkan ahlaki çöküntü anlatılır. Bu da doğrudur. Cevabım Denizli şıkkı olur. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım hangisinde yanlışlık yapılmıştır. Balzac Vadideki Zambak doğru. Dostoyevski Suç ve Ceza doğru. Daniel Defoe Gulliver'in Gezileri arkadaşlar onun değil. Kimin? Jonathan Swift'in. Şöyle doğru telaffuz edelim. Jonathan, ondan sonra şöyle Swift'in. Dolayısıyla cevabım C. Stendhal Kızıl ve Kara doğru. Victor Hugo Sefiller, bu da doğrudur. Cevap C şıkkı. Aşağıdaki cümleler yapılarına göre eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Böyle sessiz bir ortamda çalışamıyorsan ne yaparsın diyor arkadaşlar. Buradaki S sağdan dolayı bu bizim için nasıl bir cümledir? Birleşik cümledir. Fısıltı halinde konuşuyorduk. Nasıl duydu bizi derken nasıl duydun bizi? İki yüklem yani iki tane cümle var ve virgülle bağlandığı için sıralı cümle. Bu makinenin sesi hepimizi rahatsız etmişti derken bu arkadaşlar basit bir cümle. Pınar'ın sesi buradan duyuluyordu derken bu da basit bir cümle. İki arkadaş da uykusuzluktan horlamaya başladı derken burada bir fiilimsi görüyorsunuz. Fiilimsi varsa birleşik cümle. İki basit, iki birleşik, cevabım B.
Aşağıdakilerden hangisi kurallı, olumsuz, birleşik isim cümlesidir? Şimdi gitmek fiil, eliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra seyretmek fiil, bunu da eliyoruz. Kalmak fiil, bir kere bunu da eliyoruz. Anlayışlı biriydi. Şimdi bu da olumlu. Olumlu olduğu için Bursa şıkkını da eliyoruz. Yoktur. Bu olumsuz. Cümle sonunda olduğu için kurallı. Birleşik mi? Burada fiilimsi var gördüğünüz gibi. Birleşik. Yokmak diye bir şey yok. İsim doğru. Cevabım C. Aşağıdakilerden hangisi kurallı, olumsuz, birleşik isim cümlesidir? Şimdi gitmek fiil. Eliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra seyretmek fiil. Bunu da eliyoruz. Kalmak fiil. Bir kere bunu da eliyoruz. Anlayışlı biriydi. Şimdi bu da olumlu. Olumlu olduğu için Bursa şıkkını da eliyoruz. Yoktur. Bu olumsuz. Cümle sonunda olduğu için kurallı. Birleşik mi? Burada fiilimsi var gördüğünüz gibi. Birleşik. Yokmak diye bir şey yok. İsim doğru. Cevabım C. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı vardır? Genç adam sadece edebiyat içinde değil insanlar arasında da yapayalnızdır derken edebiyat içinde buradaki D da bulunma haleki olduğu için bitişik yazılması gerekiyor. Yapayalnız doğru yazılmış, pekiştirilmiş sözcük ama D da'dan dolayı burada bir yazım yanlışı var. Yüreğindeki zenginlik kuruntuları ile oyalanır durur sürekli. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Ufacık bir dünyaya takılmıştır. Oradan çıkmaya korktu. Belki gözlerinin kamaşacağını bir içgüdüyle sezdiği için uçsuz bucaksız doğaya çıkamaz. Burada da arkadaşlar içgüdü nasıl yazılacaktır? Şöyle içgüdü bitişik yazılacaktır. O yüzden 1'de ve 3'te yazım yanlışı var. Cevabım Bursa. Her zaman her ortamda anlaşılamadığını sanır, sorun yok. Kendisinin eşi ve benzerinin olmadığını düşünür. Hep burada da sorun yok. Cevap B. Bu parçadaki numaralandırılmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Kimi zaman sanatçılar unutulup gider ama belleklerde onların ölümsüz yapıtları kalır. Ama burada bir bağlaç arkadaşlar. Bağlaçtan önce virgül ya da noktalı virgül gelmez. Zaten noktalı virgül asla burada kullanılamaz. Çünkü noktalı virgülün bir cümlede kullanılabilmesi için o cümlede virgül olmalı. Cevabım A. Kalır cümlem bittiği için tek nokta. Çoğu zaman yapıtın adıyla yazarını anımsarsınız. Bunları bize örneklendirecek. O yüzden 2 nokta Sis, Eylül Yaban, İnce Mehmet. Devam ettiği için örnekler 3 nokta. Bu da doğrudur. Cevabım A şıkkı. Aşağıdaki dizilerin hangisinde soru sözcüğü sıfat tamlaması kurmuştur? Ne aldımsa onu doğadan aldım. Neyim varsa onu doğaya verdim. Ne burada zamir, neyim zamir, çünkü bunlar ismin yerine kullanıldı. Nerede bizi candan seven o yolcu? Niçin Türklere aksetmez oldu? Niçin zarf? Nerede arkadaşlar? Yine zamir isim yerine kullanıldığı için.
Tutku bilmez susuzluğu insanın hangi çeşme olursa açıp içiniz. Bakın hangi çeşme ifadesi soru sıfatıdır. Çünkü hangi soru sözcüğü çeşme isminin önüne geldi. Tabutumu yeşil dallar içinden başucunda kimler yanar kim bilir. Buradaki kim soru zamiri. Dallar neylesinler içten gelmemiş havadan bir şarkı bu kadar olur. Bunu da eliyoruz. Cevabım C.